Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ee, iyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Benim için de çok yoğun giden bir haftaydı ama sonunda bitti yani.
Ne güzel. Yani benim için de gerçekten çok yoğun geçti. İkimizin de zaten senin vizelerin, benim sınavlarım, tahmin edebiliyorum.
<laughs> Hı hı.
Ama atlattık neyse ki yani çok şükür.
Evet, evet. <laughs> Ee, o zaman birazcık sen bu haftaları nasıl geçirdin onu konuşalım önce. Sonra kalan haftalarda ne yapacağız onu konuşuruz.
<laughs> Tamam. Ee, bu haftam genel olarak daha çok sınavlar odaklıydı ama normal hani böyle işte biraz daha T Y T odaklı ve A Y T matematik odaklı çok çalışmaya çalıştım. Ve hani e, sınavlar olduğu için aslında A Y T matematiği çok güzel bir şekilde hallettim.
Tamam.
Yani logaritma diziler falan çok güzel bir şekilde oturdu. Çünkü sınav için yani ve okul sınavı için olduğu için böyle çok güzel ve iyi bir şekilde çalışmaya çalışıyorsun. Neyse ki sınavlarım hepsi güzel geçti.
Hı hı.
Ee, onun haricinde bir şey yoktu zaten, program da çok yoğun değildi.
Süper.
Şimdi asıl ara tatil haftasına girdik ve e, bir tık daha böyle yoğun bir program olacak herhalde, bilmiyorum tam olarak ama yani öyle.
Evet.
<laughs> Güzel ve kolay bir haftaydı o yüzden.
Tamam, güzel. Ee, bu haftayı bir tık daha yoğun tutalım diye düşünüyorum. Ben büyük ihtimalle sen de öyle düşünüyorsundur. Ee, bu süreçte böyle şeyin nasıl? Dershane, e, ders programın nasıl?
E, dershane ayrı bir ders programı yapmadı. Salı çarşamba günü beş ile yedi arasında.
Tamam.
Yani normal okuldan çıkarmışçasına gideceğiz.
Tamam.
E, pazartesi günü de yine denemem var hani aynı şekilde. Onun, onun haricinde ayrı bir programım yok. Ona çok ben de sevindim. Hani dershane olmadığı için rahatça evde de güzel bir şekilde çalışabilirim diye düşündüm. O yüzden ayrı bir şeyim yok yani.
Tamam, güzel. Tamamdır. Ee, o zaman günümüzü istediğimiz gibi planlayabiliriz.
Aynen.
Ee, okul saatlerindeymişiz gibi. Ekran paylaşayım, sonra bir tık daha detaylı konuşalım.
Tamam.
Tamam, oldu sanırım.
Hı hı.
Şimdi zaten Türkçe denemesi, paragraf, problem bunları geçiyorum artık konuşmayı. Ee, pazartesi yine bir T Y T denememiz olacak. Onu aynı şekilde yazarız. Ee, Mat birde ve A Y T Matematik'te nereye kadar geldin, neler yaptın en son? Nasıl geçti ya da çalıştığın şeyler?
E, A Y T matematikte logaritma dizileri hallettim. Bu hafta özellikle trigonometri bir ve ikiyi güzel bir şekilde çalışmak ve halletmek istiyorum. Zaten trigonometri birim hani gayet iyi, normal, güzel. Hani onun üzerine trigonometri ikiyi eklemeyi düşündüm bu hafta. E, T Y T matematikte ise e, en baştan paraf yayınlarını çözmeye başladım.
Tamam.
Oradan devam edebilirim diye düşünüyorum.
Hı.
E, onun haricinde belki matematik denemesi koyabiliriz. Yani gerekli görürsen eğer ki. Onun harici başka bir şey düşünmedim.
Tamamdır. T Y T Matematik'te parafta nereye kadar gelebildin? Hangi konuların tekrarını yaptın?
Hmm, orada daha başındayım aslında ya. Hangisi oluyor ama daha başındayım yani. Hani yeni çözmeye başladım orada.
Tamam. Ee, onu biraz şey gidebiliriz bence. Ay ben bunu neden kopyalayamıyorum? Heh. Ee, böyle biraz konu seçerek hani en baştan değil de daha denemelerimizin analizini yapıp sonra o konuları öncelikli olarak çözerek gidersek bence senin için de daha iyi olur. Hem de sıkılmamış olursun. Çünkü genelde bir kaynağa başlayınca hep ilk kısımlarını böyle heyecanla çözüyoruz.
Doğru.
Sonra böyle sıkılıyoruz, kalanını çözmüyoruz. O yüzden e, genel olarak denemelerimizin bir böyle hızlı analizini yapıp şimdi o konuya öncelik vererek devam edebiliriz bu hafta bence. Mesela bu hafta iki konuyu seçip işte diyelim ki mutlak değerde ve ım, eşitsizliklerde bir tık daha fazla hatamız çıkıyor denemelerde çoğu zaman. O zaman o konuları biraz önceye alıp bu, bu hafta onları halledebiliriz ki e, en azından böyle bizim için büyük bir eksiklik olan iki konuyu halletmiş oluruz. Bu biraz böyle bizim eksik kapatıp e, net artırabileceğimiz bir hafta olsun diye.
Aynen doğru, mantıklı. Tamam, öyle yapalım.
Tamamdır. Ee, o zaman bir e, mat bir tablomuzu açıp buradan konuşalım. Son denemelerinde genellikle hangilerinden böyle yanlışın daha fazla geldi? Hani bundan soru çözsem soru pratiğim az dediğin hangileri var?
Çok değişik bir şekilde iki denemedir üst üste e, sayı basamakları ve çözümleme kısmı yok. Saçma bir şekilde yani bilmiyorum. İkisi denemedir yapamıyorum onu. Bir de e, olasılık binom.
Hı hı.
Onlara çalıştık ama onlar olmuyor hala.
Evet. <laughs> Ya onlar olmuyor zaten bu arada yani hiç kendini kötü hissetme bu konuda.
<laughs> Asla olmayacak, boş ver.
Ya olacak tabii ki ama şey hani böyle sınava kadar sürekli farklı bir e, tarzda soru geldiğinde sanki bütün konuyu bilmiyormuşsun, sana eksikmişsin gibi hissettiriyor yapamadığın sorular.
Evet.
Çünkü e, tüm sorular da birbirine benziyor böyle okurken. O yüzden şey diyorsun, ya benim bunu yapabiliyor olmam gerekiyor diyorsun ama bir anda böyle çok farklı bir çözüm çıkıyor, çok farklı bir çözüm yöntemi çıkıyor falan. O yüzden kendini kötü hissetme. Bu hafta bence o zaman binom olasılık ve sayı basamakları bakabiliriz. Sayı basamakları zaten muhtemelen senin için şeydir böyle anlık bir şeydir.
Tamam.
Hani senin de söylediğin gibi son iki deneme direkt geliyormuş. Böyle kısa bir tekrar yapıp soru çözsek bence yeterli olur.
Bence de. <laughs> Ama binom da olasılık yok.
Ee, binom olasılığı binom olasılığa böyle ciddi bir şekilde çalışabiliriz bence bu hafta. Kaynaktan bitirsek de güzel olur bizim için.
Tamam.
Ee, iyi bir tekrar yapmış oluruz. O zaman mat bir için bunu yapıyoruz.
Tamam.
E, her güne mat bir koysam e, seni çok üzer mi?
Yok, üzmez. <laughs>
<laughs> Tamam. Tamam. O zaman her gün mat bir bakalım. E, şöyle yapabiliriz.
Bu hafta her şeyi açığım. Ne istersen koyayım.
Em, Pazardayız. Pazartesi ve salı günü biraz şey bakabilirsin. Sayı basamakları bakabilirsin. Ama mesela şöyle de yapabilirsin. Sayı basamaklarından pazartesi günü çok sıkıldın. Çok fazla çözmek istemiyorsun. Pazartesi günü şey yapabilirsin. İşte hem sayı basamakları hem biraz binom. Sonra salı aynı şekilde hem sayı basamakları hem biraz binom. Ee, sayı basamaklarını mesela bu şekilde üç günde az az bakarak bitirebilirsin. Yani sanki iki farklı dersmiş gibi çalışabilirsin iki konuya.
Ee, bence daha keyifli olur yani çünkü aynı konuya iki saat üst üste böyle bakmaktansa hani birer saat ayırıp bakmak daha keyifli oluyor yani.
Güzel.
Ee, masada kalmayı bir tık daha kolaylaştırıyor. Ee, bence öyle gidebiliriz.
Tamam.
Ee, ama mesela sayı basamaklarını bu şekilde üç gün ayırırsak e, yeterli olur. Bence çok abartmaya da gerek yok. Kalan dört gün sıkı bir binom olasılık bakalım.
Ben tamam. Okey. Peki.
Binom ve olasılık. Ee, aynı şekilde Mat ikide bu hafta Trigo bakmak istiyorum dedim. Trigo bir ve iki.
Aynen.
Ee, orada nereden ilerlemek istiyorsun ya da nereden ilerlemeyi düşündün?
Hmm, YouTube kanalı ola- olarak mı, kaynak olarak mı?
Hı hı.
Heh, evet.
Aynen. Ya ikisi de.
E, YouTube kanalı olarak e, bu son zamanlarda herhalde sınav haftasından dolayı çok fazla bir şekilde Mert Hoca izlediğim için ona çok sıkıldım şu an.
Hı hı.
O yüzden Eyüp Bey'e geri döndüm. Eyüp Bey'in de A Y T o video ders kitabında ilerlerim diye düşünüyorum. Çünkü adam iyi anlatıyor yani.
Tamam.
Orada ilerlerim diye düşündüm.
Tamam, güzel. O zaman ne yapacağımız belli. Nereden ilerleyeceğimiz de belli. Direkt buraya Trigo bir, iki yazıyorum.
Tamam.
Ee, büyük ihtimalle sen oradan böyle kampa devam edermiş gibi zaten bakıyor olursun.
Hı hı, aynen.
Ee, bir tek pazartesiye koymayalım. O gün T Y T denemen de olacağı için çok yoğun olursun. Onun dışında yine her güne Mat ikide koyalım. Ee, bu hafta bence biraz sayısal açısından böyle ağırlıklı bir hafta yapalım bu haftayı. Çünkü e, önümüzdeki dönemde sürekli zaten edebiyat, tarih, coğrafyadaki eksiklerimizi kapatabileceğimiz, bunları çalışabileceğimiz zamanımız hep olacak ama e, Mat bir, Mat ikiye çalışmak için böyle sürekli zaman bulamayacağız.
Bence de.
Yani bu kadar verimli, bu kadar boş bir zamanımız olmayacak okul ve dershaneyi birlikte götürdüğümüz için. O yüzden bu hafta eğer sana okulun ve dershanenin verdiği ödevler varsa onları koyalım. Onlar dışında sözel bir şey koymasak bence bir şey fark etmeyiz. Hani senin böyle özellikle söylediğin ya bunda çok kötüyüm, daha da yeni işledik, bir tekrarını yapayım, unutmayayım dediğin ekstra bir konu varsa onu koyalım. Ama onun dışında bence çok sözel bir şey eklemeyelim. Sadece deneme ekleyebiliriz. O tatlı olur.
Tamam. Ee, şöyle tarihte bir yüz te yüz test diyorum. yüz soru ödevim var Osmanlı ile alakalı.
Tamam, tamam,
Ee, onu ekleyebiliriz. Bir de e, edebiyatta halk ve halk edebiyatı ve divan edebiyatı çalışmam gerekiyor. Onları böyle birer güne ekleyebiliriz tarih ve edebiyat olarak.
tamam. Tarih için bir gün yeterli olur mu sana?
Hı hı. Olur.
Tamam, bu tarih ödevi.
Kolay zaten. Hani hızlı hızlı çözülecek şeyler.
Edebiyat halk tekrarını bir gün yapalım. Divan tekrarını da mesela bu hafta sonuna kaydırabiliriz bence.
Tamam.
E, divan için iki günde verebiliriz bu arada. Çünkü divan bitmez yani. <laughs> Seni de birazcık zorlar böyle bir güne alırsak.
<laughs>
Cuma cumartesi şeklinde yapabiliriz.
Tamam, olur.
Tamam. Ee, o zaman bir de geometriye gelelim konuşmak için. Geometride en son ne yaptın, nereye kadar geldin?
E, geometride şu anda üç dört beşi bitirdim ve bilgi sarmaldan tekrar ediyorum. Çünkü oradan da aslında dershaneden hani hocamız diyor hani çöz diye.
Hı hı.
O yüzden bilgi sarmaldan çözüyorum. Bilgi sarmalda da e, dik üçgeni bitirdim ve galiba üçgende açı var ondan sonra. Yok, üçgende açıyı bitirdim. Dik üçgeni bitirdim.
Tamam.
İkizkenar üçgendeyim şu anda. Onlardan da hani hızlı hızlı bir şekilde çözüp hani oradaki artık üçgenleri adam akıllı bir şekilde bitirip dörtgenlere geçmek istiyorum.
Tamam. Tamam.
Ama bu hafta öyle bir şey olmayacağı için tabii ki e, ü- ikizkenar üçgeni çözeceğim geometriden.
Tamam. Tamam. Bu hafta o zaman e, dörtgenlere kadar böyle bayağı bir yaklaşırız gibi.
Bence de bayağı çözmek istiyorum çünkü aslında. Yani dörtgenlere gelemem. Hani dörtgenlere gelemem. O kadar abartmayalım ama yaklaşırım diye düşünüyorum bayağı.
Hı hı. Ya evet. E, haftaya büyük ihtimalle haftayanın sonuna doğru daha doğrusu dörtgenlere bence geçeriz artık.
İnşallah. Umarım. Artık üçgen görmek istemiyorum ama dörtgende de üçgen yapacağım. Bitmiyor. Bitmiyor şimdi.
Evet yani dörtgende de üçgen yapacaksın. Çokgende de üçgen göreceğiz. Yani her şey mutlaka bir şekilde üçgene bağlanıyor olacak. O yüzden <laughs> sürekli üçgen bilgimizi böyle taze tutmak gerekiyor. E, geometriyi yine yazmayabilirim. Sen istediğin üç güne koyabilirsin eğer istersen.
Tamam. Olur.
Tamam, öyle yapalım. E, onun dışında bir de bence T Y T matematik denemesi ekleyelim iki güne.
Tamam. Okey.
E, Türkçe denemesi olan güne değil de paragraf olan güne eklesek.
Daha iyi olur.
Evet. O zaman bu divan edebiyatı tekrarını biraz kaydıralım. Ee, bir de sosyal denemeleri ekleyelim. Ee, bu arada fenler nasıl gidiyor?
Fenler iyi gidiyor aslında. Yani bu hafta yine çok böyle hani artı bir çalışma yapamadım ama e, iyi gidiyor. Yani en azından denemelerde böyle yapabilmeye başladıkça hani böyle e, dört beş, beş altı olabilmeye başladıkça böyle atıyorum iki kimya, iki biyoloji bu şekilde <laughs> gidiyor genel olarak.
Hı. <laughs>
E, o yüzden hani dört net de az değil yani. Bir denemede atıyorum altmış yedi yapacakken yetmiş bir yapıyorsun hani o dört sayesinde.
yetmişe çıkarıyor seni, evet.
Aynen o hani yetmişe çıkma kısmında fen önemli bir yer taşıyormuş. Bunu fark ettim. O yüzden iyi gidiyor. Motive ediyor beni deneme netlerimde onu görmek.
Ee, çok güzel. O zaman bu haftaya birazcık da fen ekleyebiliriz bence.
Bence de.
<laughs> Tamam. Ee, fizikte hala basınca mı devam ediyoruz?
Evet. Çok sıkıcı çünkü. <laughs>
<laughs> Tamam. Ee, şimdi pazartesi dediğim gibi zaten denemen olacak. Daha sevdiğim bir ders koyalım. Kimya ya da biyoloji koyabiliriz buraya.
Yağ koyalım.
Kimya koyalım, tamam.
Ee, Salıya da yine kimya koyalım, bölünmesin. Sonra biraz fizik koyalım. Fiziği bir güne koyalım.
Tamam. Olur.
Abart abartmaya gerek yok yani. Tamam, biyolojiyi de yine iki güne koyalım. Fizikte basınca devam ediyoruz.
Hı hı.
E, nasıl gidiyor bu arada basınç? Mesela sorularına falan başlayabildin mi? Konu kısmında mısın?
Ee, sorularına başladım ama yani nedense <laughs> o kadar hani beynimin mesela kimya kısmı gayet güzel, biyoloji kısmı gayet güzel ama fizik için o kadar hani herhalde kendim de e, kendi kendimi körüklediğim için büyük ihtimalle e, çok yani çok kötü değil, demeyeyim de güzel gitmiyor yani. Böyle soruya bakıyorum diyorum burada ne anlatıyor falan.
Hı hı.
Hani böyle artık fiziği bırakıp böyle matematik çalışasım falan geliyor. O boyuttayım şu anda. E, ama bu hafta kendimi zorlayacağım ve basıncı hani halletmeye çalışacağım bir tık daha. Hani konu kısmını en azından bitireyim diye.
Tamam.
E, biyoloji ve kimya çok güzel gidiyor maşallah. Yani gerçekten e, hayatımda sevdiğim ilk yani iki ve üçüncü ders. En sevdiğim iki ve üçüncü ders.
Evet.
Birincisi edebiyat, iki ve üçe kimya ve biyolojiyi koyacağım artık. E, çünkü uzun bir aradan sonra böyle sözellerden sonra sayısal yani biyoloji yine sayısal olmasa da böyle kimyada molü çözdüm. Şimdi karışımlar falan böyle hoşuma gidiyor yani.
Evet evet.
E, biyolojide hücreyi bitirdim. Zaten onda üç haftadır falan vardım yani. üç haftadır hücredeydim. Artık son videoları da izledim. Hücre de bitti. E, kimyada da karışımda soru çözmedim. Soru çözeceğim.
Tamam. Ee, hemen onları yazalım. Karışımlardan soru çözeceğiz. Bence kimyada yeni konuya da başlarız bu arada.
Bence de başlarız. Hızlı gidiyor kimya. Akıyor ya valla. <laughs>
Ya, kimya ve biyoloji birazcık daha şey böyle e, çalışmanın karşılığını daha çabuk alabildiğin dersler. O yüzden insanın hoşuna gidiyor.
Evet.
Ama fizikte böyle asla hani ne kadar çalıştığının da önemi tabii ki var. Ama mantığını anlamadıysan konunun aklına bir şekilde yatmadıysa onun sorularını asla ezberleyerek çözemiyorsun yani ve e, bu beni de çok rahatsız eden, hiç sevmediğim bir özelliği fiziğin. E, her şeyi yapıyorum, çok çalışmışım ama mesela e, şekli ters çevirdiklerinde <laughs> ve açıların yeri değiştiğinde özellikle mesela hareket, kuvvet hareket kısmında bir anda benim bütün bilgim gidiyor. Çünkü hani mantığını öğrenip e, oradan yola çıkmam gereken sorular oluyor ve o mantık bende hiçbir zaman oturmadı fizik için. O yüzden seni çok iyi anlıyorum yani ne kadar çalışırsam çalışayım olmuyormuş gibi geliyordu bana da.
Evet.
E, ama oluyor yani bir şekilde <laughs> böyle zorlaya zorlaya ittire ittire çalışınca oluyor o da bir yerde. O yüzden üzülme kafana takma.
Ya ki fizik için de kendimi zaten valla çok üzemem yani yapacak bir şey yok. Artık fizikte olmuyorsa artık ne yapayım ya. Birkaç net gelse bana yeter zaten fizikten. Kimya ve biyolojiden çünkü daha ümitliyim. O yüzden fiziğe üzemem yani.
Hı hı.
E, ya şöyle yaparız. Fizik çalışmamızı normal yaptıktan sonra eğer istediğimiz netlerde değilsek böyle son zamanlara doğru biraz daha konu seçerek bakarız. İşte mesela elektrik. Ya bence e, bu basınçtır, kuvvet harekettir, işte iş güç enerji bunlardansa elektrik, optik bir tık daha soru e, getirebilen şeyler yani konular.
Galiba evet.
Mesela elektrik ve optik bakmış olsak bence e, fizikten o çıkan elektrik optik sorularını yaparsın ve hani iki üç netin oradan gelir garanti. Ama bunlarda öyle olmuyor. Gerçekten bir şeyin mantığını böyle tam oturtmuş olmak gereken konular fiziğin ilk konuları. O yüzden fizikte böyle ilk konularla başlayınca insan biraz böyle e, şey oluyor. Motivasyon eksikliği yaşıyorsun. Yani ben anlamıyorum. Sanırım ben fizik hiçbir zaman anlamayacağım diye düşünüyorsun ama ileriki konular bir tık daha böyle optik özellikle mesela çalışınca hani ezberle de yapılabilen şeyler. Artık hani ben fiziği şey olarak e, çözmeyi zaten geçtim. Hani ben fizik anlayayım, ben fizik seveyim, işte mantığıyla yapayımı geçtim. Hani ben oturayım, e, ilgilenmesem de hani onu ezberleyeyim böyle soru tiplerini göreyim, bakayım.
<laughs>
Sınavlarda çözeyim yeter kafasıyla bakmaya başlamıştım fiziğe. O zaman da biraz konu seçmek işe yarıyor bence.
Tamam, ileride öyle yaparız o zaman. Çünkü <laughs> fizik çekilecek dert değil.
Hı hı. Ee, ki zaten <laughs> ya fizik bence de çekilecek bir dert değil yani. Ki ben e, bu sınavda işte girdiğim iki bin yirmi iki Y K S'de on sekiz fen yaptım ve <laughs> bunun iki yanlışım fiziktendi yani. E, o yüzden hiç e, kafana takma, olmayınca olmuyor.
<laughs> Evet,
E, neyimiz kaldı? Bir de biyolojimiz kaldı. Biyolojide de hücreyi bitirdik. Yeni konuya geçeceğiz.
aynen yeni konu.
Ha, bir de kimyadan yeni bir konuya başlayacağız. E, kimyada asit baz tuzlarımız varmış.
Okey, güzel, iyi. Tamam, kolay.
Evet, güzel. Bu, bu seni çok zorlamaz.
Aynen.
Ee, biyolojide de hücre bölünmesi ve üreme çeşitleri. Ben bu arada hücre bölünmesini seviyordum. Umarım sen de seversin. İşte bu mitoz, mayoz ayrılma, bölünme. Bir mitoz, mayoz farklarından çok soru geliyor zaten. Bir de evreleri sıralama soruları çok fazla geliyor. O iki kısma dikkat edersen evet.
O bayağı geliyor.
E, şöyle olacaksın. Bunu bitirdikten sonra hep gördüğün ama o dokunamadığın <laughs> denemelerdeki mitoz mayoz sorularını yapabiliyor olacaksın.
<laughs>
O yüzden iyi bir motivasyonla çalışabilirsin bence buna da yani. Çok büyük bir sıkıntıdan kurtulmuş olacaksın.
Tamam, harika. Yaşasın.
Çünkü neredeyse her denemede geliyordu. Sen de biliyorsundur, fark ediyorsundur yani.
Artık bir net daha fazla var. Yaşasın.
Evet. Ee, kimyada da ay bunu yapamıyorum. Neyse buraya tekrar kimya yazalım. Bir de renklendireceğim <laughs> çünkü renklendirmezsem içim rahat etmiyor.
Ay bunu hangi pembe yapmıştım? Heh, tamam.
Oo. Tamam.
<laughs> Tamam. Ee, sanırım program bu kadar gibi geldi bana. Bakalım eklemediğimiz, ekstra eklememiz gereken bir şey var mı?
Yani
Ee, bence yok, şu yüzden yok.
yok.
Zaten Mat bir, Mat iki senin çok büyük bir zamanını alacağı için bu aslında göründüğünden çok daha dolu ve böyle çok yorucu bir program. Ee, o yüzden bu haftan böyle dolu dolu geçer eminim. Nefes alacak zamanı zor bulursun. Ee, senin
İnşallah öyle olur. Gerçekten inşallah böyle motive olduğum bir hafta olur ve hani ya zaten şu an öyleyim.
<laughs>
Hani böyle gerçekten güzel bir şekilde çalışmak istiyorum. Çünkü okul zamanı yani ne kadar çalışabilirim ki?
Evet.
Yani gerçekten öyle oluyor. Çok zorluyor okulla beraber. O yüzden bu hafta böyle güzel bir şekilde çalışmak istiyorum.
Hı hı. Evet, ya bence eksik kapatmak için ve gerçekten motive olmak için güzel bir hafta, böyle iyi bir şans bizim için. Ee, bunu iyi kullanırsak sonraki hafta yine bir tık böyle dinlenip sonra tekrar yükselebiliriz. Dinlenip tekrar yükselebiliriz. Zaten <laughs> süreç böyle yaptığımız tek şey böyle bir hafta çok çalışıp bir hafta biraz dinlenip sonra tekrar çok tekrar çok sonra biraz daha dinlenmek. Yani tamamen böyle geçiyor. Ee, o yüzden haftaya yorgunluğuna göre yine konuşuruz nasıl bir program yapacağımızı.
<laughs> Tamam. <laughs>
Tamam. Ee, senin program dışında bana sormak, söylemek istediğin, aklına takılan herhangi bir şey var mı?
Şu anda yok. Çok teşekkür ederim. Gayet güzel bir program oldu.
Tamam, rica ederim. Ee, o zaman sana iyi çalışmalar. Yine aklına takılan bir şey olursa bana yazarsın.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşürüz. İyi çalışmalar.
Teşekkürler.